Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi'nin U S B çoklayıcısının incelemesini ve hız testlerini yapacağız. Öncelikle cihazımızı kutusundan çıkartalım. Kutusunu atmadan kısaca size göstereyim. Küçük, kompakt bir kutusu var. Zaten cihazımızın kendisi de küçük. Kutunun içerisinden kullanım kitapçığı çıkıyor. Bir de cihazımızın kendisi çıkıyor dostlar. Başka bir şey çıkmıyor. Aklınızda olsun. Gördüğünüz gibi kısa bir kablosu var. Bir tane U S B'yi gördüğünüz gibi dört tane U S B üç sıfıra çevirebiliyor. Yani bir tane U S B üç sıfıra taktığınız zaman bunu sizin elinizde dört tane U S B üç sıfır çıkışınız oluyor dostlar. Bir de bakın burada Type-C girişi mevcut. beş volt iki amper yazıyor. Tabii kamera odaklarsa. Evet. Odaklamadı ama beş volt iki amper Type-C girişi mevcut. Belki aranızda bu Type-C girişinin ne işe yaradığını bilmeyenler olabilir. Bu Type-C girişi de dostlar bu cihaza güç verebilir. Bu cihazdan da U S B ile şarj olan aletlerinizi şarj edebilirsiniz. Örneğin buraya bir tane power bank bağlarsanız dört tane cihazı aynı anda şarj edebilirsiniz dostlar. Aklınızda olsun. Bu da bunun için kullanılıyor. Onu da söylemiş olayım. Cihazın boyutu oldukça küçük. Hemen size boyutunu da göstereyim. Bakın dokuz santim uzunluğu var kendisinin. Yaklaşık iki buçuk santimde bir eni var dostlar. Gördüğünüz gibi on beş santim kadar bir kablo uzunluğu var. Cihazın arkasında bulunan bilgiler bunlar. Şimdi U S B çoklayıcısını bilgisayarımıza takalım. Bakalım nasıl performans alacağız. Hep birlikte görelim. Şu anda U S B çoklayıcıyı bilgisayarıma taktım. Ben U S B çoklayıcısına bir tane klavye bağlayacağım. Ondan sonra bir tane mouse bağlayacağım arkadaşlar. Mouse'umu da bağladım. Bunun yanı sıra bir tane bir terabaytlık hard disk bağlayacağım. Hard diskimi getirdim. Onu da şu anda bağladım. Gördüğünüz gibi hard diskin mavi ışığı yandı. Sonuncu U S B çıkışına da bir tane on altı gigabaytlık flash bellek takacağım. Çoklayıcıya taktığım hard disk U S B üç sıfır, flash bellek de U S B üç sıfır dostlar, aklınızda olsun. Şimdi geçelim bilgisayarımızdaki dosya kopyalama ve okuma testlerine. Bilgisayarımıza geçtik. Şimdi bilgisayarımızdan hard diskimizi Şöyle göstereyim size. Ve flash belleğimizi açalım. Flash belleğim de bu. Bu iki klasör de bu şekilde açık olsun. Bu arada kullandığım mouse ve klavye de bu U S B çoklayıcısına bağlı. Bunu da hatırlatayım. Bakın burada dört nokta sekiz gigabaytlık Windows on bir I S O dosyası var. Bu I S O dosyasını hem hard diskime hem de flash belleğe kopyalayacağım. Bu kopyalama işlemini de aynı anda yapacağım. Aynı anda dosya kopyalarken bu yazma hızı ne olacak? Hep birlikte görelim. Kopyala yaptım. Yapıştır yapıyorum. Bunu duraklatayım. Aynı anda başlatacağım çünkü. Hard diskime de sağ tık yaptım. Yapıştır diyorum. Şu anda dosya kopyalama işlemine hazırız. Buradan devam et diyerek işlemi başlatalım. Gördüğünüz gibi hem flash belleğe hem de hard diskimize aynı anda dosya yazılıyor. Üstteki flash bellek dostlar, alttaki de hard diskimiz. Gördüğünüz gibi burada D yazan hard disk, F yazansa flash belleğimiz. Şu anda flash belleğimize saniyede yirmi dört megabayt yazıyor. Hard diskimize de saniyede yetmiş megabayt yazıyor. Hard disk bazen yetmiş iki oluyor ama flash bellek genelde yirmi dört megabayt civarında. Tabi bu yazma hızı hard diskten hard diske, flash bellekten flash belleğe göre değişebilir. Burada gördüğünüz sonuçlar değişken olacaktır. Aklınızda olsun. Bir de sadece flash belleğe kopyalayayım. Kopyala yaptım. Yapıştır yaparak dosyayı sadece flash belleğe kopyalıyorum. Bakalım dosya yazma hızında değişiklik olacak mı? Hep birlikte görelim. Sadece flash belleğe yazdığınız zaman da yirmi ile yirmi üç megabayt arasında bir değişkenlik gösteriyor. Kapatayım. Bir de sadece hard diske yazayım. Gördüğünüz gibi saniyede altmış sekiz megabayt yazıyor şu anda. U S B çoklayıcının performansını görüyorsunuz. Bir de U S B çoklayıcı olmadan bu hard disk ve U S B'ye dosyanın yazma hızını ve okuma hızını sizlere göstereyim. Şimdi öncelikle flash belleğe yazma hızını göstereyim sizlere. Tekrar Windows on birin I S O dosyasını flash belleğe yazıyorum. Bakın şu anda herhangi bir çoklayıcı yok. Saniyede yirmi megabayt yazıyor. Bu yazma hızında değişiklik olabilir. Ama gördüğünüz üzere U S B çoklayıcı yokken bile aynı hızlarda yazabiliyor dostlar. Bir de şimdi hard diske bakalım. Buradan kopyalama işlemini iptal edeyim. Flash belleği çıkardım. Şimdi hard disk takacağım.
Hard diski taktım. Hard diskin ışığı yandı gördüğünüz gibi. Şimdi U S B üç sıfır hard diskimize dosyamızı kopyalayalım. Kopyala dedik. Yapıştır diyelim. Bakalım U S B çoklayıcı olmadığı zaman hard diskimizdeki yazma hızında bir değişiklik olacak mı? Hep birlikte görelim. U S B çoklayıcı olmadığı zaman da dosya yazma hızında herhangi bir değişiklik olmadı. Yani U S B çoklayıcı kullandığınız zaman dosyanın yazma hızında veya okuma hızında çok fark edilir bir kayıp görmüyorsunuz. Bunu da sizlere göstermiş olduk. Bir de cihazın kutusundan çıkan kitapçığı sizlere gösterelim. O da aklınızda kalmasın. Normalde bunu videonun başında gösterirler ama çoğu kişi kitapçı okumadığı için biz en sonunda göstersek de olur. Bakın kitapçığın arkası gördüğünüz gibi Çince. Diğer tarafı da Çince. Burada bazı teknik bilgileri bulunuyor. Eğer merak edenler varsa buradan bakabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu tarz daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.